Şurada geçer miyiz? Şurada bir daha bir deneyelim. Aynen. Burada yapıştırdık artık. Burada ver coşkuyu. Sollamalı mollamalı yapıştır abi. Hızlanma da alır mıyız? Bir de korna öttüreyim. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir sıfırdan başlama videosuna hoş geldiniz. ETS 2'deyim. TruckersMP'deyim. Rotterdam'dan Duisburg'a gideceğiz bu sefer. Aracımız Scania. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sesim bu arada hala düzelmedi gerçekten. Bir haftayı geçti arkadaşlar. Sesim hala düzelmedi. Bu arada mutlu yıllar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı yıllar dilerim. Umarım 2023 yılı hedeflerinize ulaşacağınız güzel bir yıl olur sizler için. Haydi şunu geçelim abi. Geçtik geçtik, sorun yok. Tamam geçtik abi, sarıda geçtik. Kaosun olduğu yere gidiyorum. Duisburg'a gidiyorum. İsterseniz yağmurlu, isterseniz karlı havada sürebilirim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Mercedes'i yeni mi keşfettik abi? Rotterdam'a gelmedik mi zaten ya önceden? Allah Allah, Rotterdam'a kaç kere geldik abi? Çayımızı içiyoruz arkadaşlar bir yandan. Haydi bakalım. Bu arkadaşı geçeceğiz. O sağa kaçacak aynen. Benim yolumu açtı o. En sevdiğim olay ya. Ben böyle hamle yapmıyorum ya. Bayılıyorum abi. Şöyle bir selam da verdik arkadaşa. Oo, bayağı kaptırdım ben. Bu geride kaldı. Haydi. 12 vites Scania kullanıyorum. Şu şekilde. Çok güzel duruyor ya. Şunlara da bir bakalım. Kamyon jantı taşıyormuşum. 4 ton. En güzel, en sevdiğim. Tırı da bir basalım abi şöyle bak. Şöyle tırı da bastık abi. Şekil oldu. Böyle yere yakın gidelim. Hadi. Değişik olsun bu sefer. Ben şeyden korkuyorum şimdi. Duisburg Calais yolunda acaba ne olacak bize? Ne yapacaklar? Takla attıracaklar mı? Yoksa başka bir şey olacak mı? Ona bakacağız.
Umarım kazasız belasız gideriz. Bu sıfırdan başlama serisi önemli çünkü bak 678.000 TL para biriktirmişim. Yavaştan artık bir tır alma olayına falan girer miyiz abi? Yavaştan bir tır alır mıyız? Ne dersiniz? Sonra bir kendi dorsemizi alırız. Ondan sonra tab'dan alırız yüklerimizi. Sürekli tab'dan yük oluştururum ben. İşte ne bileyim Duisburg, Calais, Calais, Duisburg. Sürekli yük oluştururum. Ya da random yükleri alırız. Ona göre bir şeyler yaparız arkadaşlar. Ama kendi tırımı artık yavaştan alacağım. Yorumlarda yazın hangi tırı alayım. Yani 1-2 bölüm sonra alırım artık arkadaşlar. Yani buradan kaç para gelecekti? 40.000 miydi? 35.000 para gelecek buradan. Ya abi tamam hadi mazotu falan bilmem neyi de gerçi onu şirket ödüyor ya. Kaç olacak abi? 705.000 para olacak aşağı yukarı. Tamam mı arkadaşlar? Hani 700.000 diyelim, hani 700.000 para olacak diyelim. Düz diyelim. Şimdi 700.000'e tır var mı doğru düzgün? Bir de güzel bir şey olsun. Benim seviyem de düşük. Her tırı da alamıyorum galiba öyle istediğim. O da var. Ona göre bir şey yapmamız lazım. Birazcık daha seviye yükseltmeyi bekler miyiz acaba? Dur abiciğim dur. Dur dur. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Çok hızlı girdik. Çok hızlı girdim abi virajı. Normal. Yani eski tarz bir şey de alabiliriz. İlla yeni bir tır almaya gerek yok. Beni bekleyeceksin değil mi? Eyvallah. Abi hiç duramam çünkü kaptırmış geliyorum. Ben sola kaçacaktım yani. Elimden geldiğince kaçacaktım. Ama tahmin ettim. Fren yapacağını anladım. Çok yavaşladı çünkü. Duracağını anladım bir anda. Şimdi burada birazcık viraj keseceğiz arkadaşlar. Tabii karşıdan gelen olmasaydı çok fena kesmiştim de. Karşıdan adam geliyor. Zorlamadık. Şimdi sollama modunu şuradan bir şöyle açalım. Burada sollar mıyız abi? Riskli olur mu? Bu çıktı. Vallahi ben de arkasından çıkabilirim. Hadi abi kaptıramadın ama ya. Ah be abicim gelen var, yapma be abim. Beni bitirdi ya. Beni bitirdi arkadaşlar. Vallahi beni bitirdi. Yani niye kaptıramadı ben anlamadım ki. Ulan ne güzel geçecektim ikisini de be.
Allah. Şurada geçer miyiz? Şurada bir daha bir deneyelim. Aynen. Burada yapıştırdık artık. Burada ver coşkuyu. Sollamalı mollamalı yapıştır abi. Arkadan da Türk arkadaşımız. Türk değil herhalde. Ama güzel solladı. Türk sandım ben onu. Şöyle güzel güzel gidiyoruz. Bunu da sollayacağım. Sollamalı bir yolculuk abi bugün. Bomba bir yolculuk. Sollamalı mollamalı. Hadi abi bunu da şurada artık çizgi bitmeden geçeyim. Ah gelen var abi. Geçer miydik? Yok ya, riske gerek yok. Riske gerek yok abi. Viraj da var. Bekleriz biraz. Acelemiz yok. Çok yavaş geliyor Skoda ama gerek yok abi. Ben Scania'yı çok beğendim bu arada. Bunu alabilirim ha. Ya bunu zaten seviyorum ben. İçi eski biraz. Ama alınabilir. Çok fren yapma be koçum. Arkadaki Türk değil mi ya şu? Ben Türk sandım bunu. Bak bak bak, yolun ortasında duruyor. Aha arkadaki de patlattı ona. Hızlanma da alır mıyız? Bir de korna öttüreyim. Aldık aldık. Tertemiz sollama abi. Bugün var ya cillop gibi sürüyorum. Cillop. Haydi vitesi bekliyorum. Vites açacağım. Yokuş bitsin diye vitesi bekliyordum. Eyvallah. Arkadaki de fena geliyor benimle. Arkadaki de benden. Sollamalı yolculuk abi. 4 ton olunca işte gördüğünüz gibi böyle hemen şov yapabiliyorsunuz. <coughs> Bekleyeceksin. Siyahlı bekle. Bak bak karşıya bak. Görüyor. Of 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 of. Fren diye bir şey yok abi adamlarda. Fren yok. Kar olmayınca yolu güzel tutuyor. Kar olsaydı kaymıştık buralarda. Şuradan bir bağlantı yolu olsa keşke Duisburg'un içine ya. Bak şu yan tarafta gözüküyor yükü götüreceğim yer. Görüyor musunuz? Yükü götüreceğim yeri şurada göstereyim size. Bakın dibinden geçiyorum şu an. Keşke şey olsa, buradan bir bağlantı yolu yapsalar TruckersMP'de. Güzel olurdu. Yolun ortasında mı duruyor? Yok, kenara çekmiş. O da kenara çekmiş. İyi, güzel. Güzel güzel gidiyoruz abi. Haydi bakalım. Kaçıl lan. Manyak ya. Hop. Abi çok güzel sürüyorum şu an. Çok hoşuma gitti nedense. Odaklandım bir de ya ondan herhalde. Duisburg'a doğru devam. Şöyle devam. Evet, az bir mesafe kaldı. Güzel oldu ama sollamalı falan. Güzel yolculuk yaptık. Yol biraz da sakin olunca oluyor abi bu işler. Yolun sakinliği de önemli şimdi. Yolda biraz sakin olacak ki gideceksin. Daha önüme çıksalardı ben sollardım ya. Tırımız zaten canavar abi. Yükümüz 4 ton. Emiz. Daha ne istiyorsun? Arka tarafa götüreceğim şimdi. Düz gideceğim buradan.
Öyle devam. Hız limiti var ama biz bayağı bir hızlı gidiyoruz şu an şehir içinde. Şu an aslında hız limiti var.
Shut up, bitch.
Bak gaza basıyorum, yemiyor. Şuradan bir dönüş vermeyeceğim mi be abi? Bak dönüş vermemişler buradan. İlla burada kavşağı tamamla diyor. Yapalım abi. Hızlı oldu ama olsun. Evet. Firmaya geldik. Şöyle yükümüzü buraya teslim edelim. Tamamdır herhalde. Eyvallah. Yükümüzü şöyle salıyoruz arkadaşlar. Güzel. Yolculuk güzel oldu. Keyifli oldu. Oo, burada uzun yol açılmış. Uzun yola verelim abi. Duisburg Calais'i bir türlü çıkaramıyorum ben çünkü. Vereyim bir daha şuna. Çekici galerisine bir gidelim. Bir piyasaya bir bakalım. Manda fiyatlar 1,5 milyon arkadaşlar. Fiyatlar uçuk. Fiyatlara zam gelmiş. Oğlum piyasa bir şey söyleyeyim mi? Pahalanmış ha. Sanki 1 milyona falan alınıyordu gibi geliyor bana ama yanlış mı hatırlıyorum? Neyse kredi çekeriz. Kredimiz yani var ama daha bunun mazotu var, kazası var arkadaşlar. Çok riskli. Yorumlarda söyleyeyim. Birkaç bölüm daha devam edelim mi yoksa tır alalım mı? Bankadan kaç para çekebiliyorum? Bankadan bayağı bir çekebiliyorum. 1 milyon falan çekebiliyorum yani ama seviyem düşük bakın. Seviyem 5 yani tırı aldık mı modifiye yapamayacağız doğru düzgün. Bence bir seviye 10'a kadar devam edelim diyeceğim ama bilmiyorum. Birkaç seviye sonra da alabiliriz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.